Evet, başlayalım o zaman. Spontan.
Evet Yasin Bey.
Hediye.
Belediyeye ne tür değişiklikler yaptınız?
Ya işte biz belediyeye şeyden beri, Mart ayından beri geldik. Bayağı bir eksiklikler gördük burada. Mesela bizim geldiğimizde buralar hep böyle şey diye ormanlık bir alandı. Bayağı boşluk bir alandı. Sonra biz belediye olarak kafaları bir tokuşturduk yani birbirimizle.
Evet. Peki ne tür değişiklikler oldu bu orman dışında?
Ya bu ormanlı dedik, öncelikle burada insanlarımız için yürüme sahası olsun. Böyle hani işten çıktığı zaman istirahat edebilecekleri yer olsunlar. Mesela alışveriş merkezi hiç göremedim. Yani böyle insan ailecek girip de her türlü ihtiyacını karşılayacak bir yer.
Evet.
Yani yeme içme olsun veyahut da ne bileyim çocuklar için giyim olsun, büyükler için giyim olsun.
Öyle bir alan mı kurdunuz?
Öyle bir alan kurduk. İşte böyle Müller oldu, C&A oldu.
Karşıda. Evet.
Ondan sonra hemşerimiz üstünde lokanta var.
Üstünde lokanta var galiba bir de. Evet.
Evet, teras üzeri olsun. Yani bir yeniliklerden yanayız. Yani değişiklik olsun.
Çok güzel.
İsterseniz şöyle yürüyelim.
Evet.
Hani böyle gördüğünüz gibi böyle aileler çocuklarını alıp da gezmeleri için güzel bir alan yapsın işte istedik biz.
Gerçekten çok hoş bir yer zaten. Hani çok doğal.
Evet, yani şurada gördüğünüz gibi yani her çıkışın bir parka doğru bir gidişi var. Tabii ki insanlar şimdi burada alışverişlerini yapacaklar, yeme içme ihtiyaçlarını giderecekler.
Evet.
Sonra tabii ki
Akşam üzerine doğru da burada hani gezebilmek için.
tabii yani. Çünkü burası çok böyle havası da iyi olduğundan, estiğinden dedik ki şöyle bir festival alanı falan olsun.
Evet.
Mesela geçen işte geçtiğimizde 19 Mayıs şenlikleri vardı biliyorsunuz.
Evet Yasin Bey.
Burada güzel bir organizasyon yapmıştık. Ondan sonra çok saygıdeğer sanatçılar geldi. Sağ olsun işte Sibel Can geldi. Onu işte havaalanından karşılamıştık. Sonra İbrahim Tatlıses'e çok selamımı iletti. Yani ben Urfa'dan çok iyi tanırım kendisini. İstanbul'da falan beraber çalışmıştık.
Evet.
O da sağ olsun kırmadı. İşte rahatsızlığından dolayı gelemedi maalesef.
Ona da buradan çok büyük geçmiş olsun diyoruz.
Evet. Çok selam işte söylemişlerdi size.
Evet. Peki ben burada lavabo mu burası?
Öyle. Evet, burada mesela işte alışveriş yaptıktan sonra gelip de işte ihtiyaçlarını giderebilecekler, abdest alabilecekler.
Evet. Yani vatandaşlarımızın her türlü ihtiyacı için her şeyi sağlamışsınız.
Tabii yani elimizden geldiğince her şeyi düşünmeye gayret ettik. Yani
Çok güzel. Burası peki göl tarzı bir yer mi şu karşısı?
burası evet biraz yani su parkı. Tabii bu proje tam bitmedi.
Evet.
Gördüğünüz gibi daha dedik büyük bir yeşil alan var.
Yapım aşamasında.
İşte burayı böyle bir aqua park diye düşünüyoruz. Yani şimdi önümüz yaz biliyorsunuz.
Evet.
Hani çocuklar da suya girip eğlensinler.
Çok güzel.
O yüzden yani şuralar mesela konferans salonu gibi yani açık yaptık.
Evet.
Mesela bizde çok talep geldi. İşte Diyanet Camisi'nden saygıdeğer büyüklerimiz dediler ki yani biz hadi cami esnasında çocuklarımızla gezdiğimiz zaman hiçbir yerde böyle bir abdest alma imkanımız yok dediler.
Evet.
İşte böyle büyük abdesthaneler yaptık.
Çok güzel.
Hemşerilerimiz yani rahatlıkla ihtiyaçlarını Mesela düğün oluyor dediler.
Çok güzel düşünülmüş bir şey.
Büyük salon yok dediler. Biliyorsunuz biz Türkler bayağı geniş bir aile olduğumuzdan dolayı bir düğün yaptığımız zaman siz de bilirsiniz yani 500 kişiden aşağı olmuyor.
Yani olmaz.
O yüzden dedik ki
Hatta bu 1000 kişilere kadar bile çıkabiliyor yani.
tabii yani mutlaka. Hatta geçen bir Sivaslı hemşerimiz 1500 euroluk yer istedi.
Eyvah.
Ben de dedim ki yani böyle bir açık hava yapalım. Hem insanlar buralardan falan izleyebilirler.
Evet. Çok farklı bir...
Evet, gördüğünüz gibi şurada falan oturabiliyorlar. Buralar masa kurabiliyoruz. Yani çok değişik çapta kullanabiliyorsunuz yani buraları.
Çok güzel.
O bakımdan öyle bir sıkıntı olmuyor yani.
Her yerde de levhaları insanlar daha güzel oryante olabilsinler diye.
E tabii yani. Şimdi mesela ilk defa gelen bir kişi hani hemen böyle bir görsün, ha tamam nereye gidiliyor, nerede ne yapılıyor.
Tuvaletler falan. Evet.
Yani çok güzel, çok takdir topluyoruz işte.
Çok güzel. Çok güzel bir mekan.
Buradaki vatandaşlar çok takdir ediyorlar. Allah razı olsun. Yani biz de tabii teveccühlerine layık olmaya çalışıyoruz bu konuda. O yüzden yani gençlerimizi de bilhassa çok düşünüyoruz. Mesela diyorlar ki işte Yasin Bey diyorlar yani bayağı bir büyük projeleriniz var falan. Çok dediler böyle alışveriş merkezi olsun, işte büyük çaplı alanlar olsun. Ama dediler biz biliyorsunuz biz futbol hastasıyız. Galatasaraylı, Fenerli, Trabzonlu.
Evet.
Bize dedi ya güzel bir futbol sahası. Şimdi
Demişken tam da karşısında duruyoruz galiba.
evet tam da karşısında duruyoruz. Böyle bir spor tesisi yaptık. Sağ olsunlar illa dediler Erdoğan Spor Tesisleri koyalım adını. Ben de dedim yani o sizin dedim takdirinize kalmış yani.
Çok güzel.
Biz elimizden geleni yaptık. Genelde yani aşı olur futbol sahaları. Ama biz dedik yani gençliğimize dedik yapmışken dedik yani süper bir şey olsun dedik. Böyle yeşil saha yaptık, halı saha. Filelerimizi Konya'da diktirdik mesela. Sağ olsun Muharrem Bey çok destek oldu bize bu konuda. Yani Türkiye'den de vatandaşlarımız bir nevi mesela Bülent Arınç falan dedi. Bizzat dedi ben ilgilenirim falan dedi. Çok sağ olsunlar yani. Nazımız geçiyor biliyor musunuz?
Çok güzel.
Nazımız geçtiği için bayağı bir desteklerini aldık.
Gerçekten çok hoş olmuş.
İşte böyle.
Hatta orada gençleri de görüyoruz galiba, yanında bir saha daha mı var?
Ya şimdi burada mesela hafta sonu büyük maçlar olduğu zaman burada tabii kullanıyoruz sahayı.
Evet. Evet.
Antrenmanlar için gençler dedi yani Yasin Bey dedi çok süper saha yapmışsınız dedi. Şimdi biz her zaman burada oynarsak dediler. Bu sahanın dediler belirli bir kalitesi düşebilir zamanla.
Evet.
Ben de tabii haliyle bir saha daha yaptım yanına. Dedim hani antrenmanlarını falan orada yapsınlar.
Çok hoş.
Hani mesela yurt dışından falan da futbol takımları geliyor. Geçen mesela Fransa ile kupa maçımız vardı burada. O yüzden <laughs> dedik ki yani sahamız güzel kalsın dedik.
Gerçekten çok ince düşünülmüş.
Yani yurt dışından geldiği zaman ya bir nevi reklam oluyor burası bizim için.
Evet.
O yüzden yani böyle hep yeniliklerden taraftarıyız.
Burası da gerçekten çok güzel bir atmosfer. Gölün olması da. Hani futbol oynayanların eşleri, çocukları da aynı zamanda sıkıldıklarında çoluk çocuklar, küçüklerse eşlerinde burada.
Evet. Yani. Tabii şimdi beyler hani genelde futbol meraklısıdır.
Evet.
Hepsi işte futbola. O yüzden şu karşıda gördüğünüz bina da hani hanımlara özel yaptık orayı.
Evet.
Hani mesela işte bilirsiniz bizim hanımlar çok hamaratlıdırlar işte. Her yörenin kendine göre bir özel yemeği olduğundan dediler ki hani böyle büyük maçlar olduğumuz zaman hem takımımızı tanıtalım dediler.
Evet.
Hem de işte böyle yemek falan yapalım.
Hem burada. Evet.
Kendi kasamıza da bir gelir sağlayalım.
Çok güzel düşünülmüş.
Yani o konuda da öyle bir incelik oldu. Dedik hani hem hanımlarımız marifetlerini göstersinler hem de biz dışarı doğru bir tanıtım yapalım.
Evet, hem de Almanlar da bu şekilde bizim kültürümüzü, yemeklerimizi, örflerimizi, adetlerimizi tanısınlar.
Yani aynen öyle. Hem de bir kasamıza gelir olmuş. Yani böyle bir şey yaptıysak da yani onun ileriye dönüşlü bir gelir getirmesini sağladık kendimiz için.
Evet. İleri dönük düşünüyorsunuz. Bu da çok hoş.
Tabii. Ne?
Yalnız şu banklar da muhteşem olmuş.
Evet, onlara da geleceğim.
Resmen bir sanat eseri.
Yani şimdi genelde bildiğiniz gibi bank dediğiniz zaman ne olur? Şuraya kadar olur. 2 metre falan olur.
Evet. Evet.
Ama biz öyle yapmadık. Biz öyle yapmayız. Biz yaptığımız zaman en iyisini yaparız. Zaten övünmek gibi olmasın ama işte yani bir buraya koyduk.
Alan da çok güzel.
İşte bir de karşı tarafa koyduk.
Çok güzel. Çok hoş bir şey.
Yani Almanlar oturduğu zaman
Balıklar da var. İnanmıyorum.
işte bunlar işte o sağ olsun bizim Temel kardeşimiz Karadeniz'den toplamış.
O Temel Bey'e de çok teşekkürlerimizi iletiyoruz buradan.
İlla. Yani illa dediler yani madem o kadar dediler Türkiye'nin her yöresine değiniyorsun dediler. Bizim balıklarımızı da değil.
Çok güzel.
Esprili bir şekilde yanaştılar kendileri. Biz de dedik Temel kardeş dedik yani rica ederiz dedik. Yani sen o kadar düşünmüşsün. Biz de o güzel balıklarını bu dereye atalım dedik.
Çok hoş. Bir de Yasin Bey, dikkatimi çeken bir şey var. Her yerden sular akıyor.
Evet.
Hep sularla bir doğal bir görüntü mü yaratmaya çalıştınız? Her şey doğal mı olsun istediniz?
Evet, yani bizim için önemli olan her tarafta önce yeşillik yani şeydir yani böyle bir ferahlatıcı bir renk olduğundan her tarafa bir yeşillik verelim dedik.
Hani genellikle artık insanlar böyle işte daha işte yüksek yüksek binalar, işte daha çok maddesel şeylerle uğraşırlar.
İşte biz onlara uzak kalmak istedik.
Evet, bu da çok hoş olmuş.
Yani böyle
İnsanların daha dinlenebileceği, kafasını rahat Böyle güzel bir mekan olmuş.
Yani biz istedik insanlar kuş sesi dinlesinler, doğayla iç içe olsunlar, suyun berraklığını izlesinler, su sesini duysunlar ki memleket hasretini biraz olsa da gidersinler diye düşündük yani.
Evet. Çok güzel düşünmüşsünüz Yasin Bey.
Evet, yani bir de biz ailecek mesela insanlar yürüdüğü zaman ayrı ayrı otursun istemediler.
Bayağı.
Yani o yüzden böyle bir 10 kişilik bank yaptık ki hepsi yan yana otursunlar.
Evet.
İsterseniz şöyle de buyurun.
Evet, hatta buraya bir yazı da yazılmış.
Yani burada sağ olsun.
Türkiye şehitler ölmez, vatan bölünmez diye.
İşte yani biz dediğim gibi Almanya'da da olsak yani vatanımızı hiçbir zaman unutmuyoruz.
Elbette ki.
Elimizden geldiğince de böylece destek olmaya çalışıyoruz yani. Dediğim gibi yani biz 2 yaşından tutun 82 yaşındaki insanlarımıza kadar herkese hitap ediyoruz.
Çok hoş.
Mesela hani aşıklar olsun buradan gelip kopartıp seviyor, sevmiyor muhabbetine girebiliyorlar.
<laughs> Çok da.
Biliyorsunuz günümüzde artık hep Facebook'ta takılıyor gençler.
Evet, yani beğeniyoruz, yorum yapıyoruz ama hiçbir çiçek elimize alıp da ne sevdiğimize veriyoruz ne de kendimiz bir fal bakıyoruz papatyalardan.
Yani işte konu da orada efendim. Yani biz istedik ki insanlar işte bilhassa gençler odalarından çıksınlar, insan içine karışsınlar, doğayla bir bir olsunlar.
Evet. Yani her şey o kadar çok sanallaştı ki. İnsanlar çıkıp da şöyle bir, yani vücuduna artık E vitamini bile yükleyemeyen insanlar var.
Yani maalesef, maalesef çok güzel bir konuya değindiniz. O yüzden dediğim gibi yani biz 2 yaşından tut 82 yaşına kadar herkese değindiğimiz için küçük kardeşlerimizi tabii unutmadık.
Evet.
Böyle yani ufak da olsa bir park inşa ettik.
Artı burada da dikkatimi çeken, burada da her şey orantılı değil yani. Hani görsellik değil de daha çok doğallık ön plana çıkmış.
Aynen.
Hani çocuklar sanki kendileri kurmuşlar buraları. Hani tahtalar yamuk. Hani renk verilmiş, şekil verilmiş.
Ya şimdi şöyle mesela bizim burada Stadt Allendorf'ta mesela bir tane kreş var. Bunun sayısı biz geldiğimizde 2'di. Biz geldik 10 oldu.
Evet.
O yüzden bir toplantı düzenlemiştik ki bütün öğrenciler, veliler, işte çocuklar, yani biz çocukların da aklını aldık. Yani şimdi bu belediye yönetmek bir kişinin aklıyla olmaz bir kere. Ben ona çok önem veriyorum. Mesela isterim ki herkes böyle bir fikir versin. Yani ne gibi yenilikler yapabiliriz? Yani çocuk deyip de geçmemek lazım yani.
Tabii ki onlar bizim geleceklerimiz.
Tabii mutlaka onların da isteklerine göre biz girişimde bulunuyoruz. Mesela dediler ki işte aramızda Karadeniz insanı vardı. Ya dediler bize böyle bir gemi falan olsun dediler.
Yani çocuklar özünü unutmasınlar.
Yani çocuklar özünü unutmasın dedik yani. O yüzden Allendorf çok istediler, Trabzon yazdıralım dediler. Dedim şimdi olmaz. Bir Alman geldiği zaman görmesi lazım yani nerenin gemisi olduğunu, değil mi?
Yani çocuklar da nerede olduklarını okuyarak, bilerek.
Haksız mıyım? Tabii yani.
İşte burası da dediğimiz gibi bizim Vereinsgaststätte.
Çok güzel.
Oraya araba park yeri yaptık. İşte gelen veliler rahatlıkla ücretsiz.
Evet, o da çok önemli yani park sorunu çok büyük yani çok yaşanan bir yer.
Tabii.
Hele
Yani böyle Stadt Allendorf gibi kalabalık bir yerde bilhassa çok da sıkıntı oluyor.
insanlar, evet.
Biz oraya yaptık.
Fazla
Mesela arka tarafa geniş çaplı bir park yeri yaptık.
çok güzel.
Ondan sonra işte bizim burada skater, bisikletli güzel genç kardeşlerimiz dediler bizim için de bir alan.
Yani her yaşa hitap etmişsiniz.
Yani
Hani gerçekten Yasin Bey'in de az önce söylediği gibi 2 yaşından 82 yaşına kadar her insan burada huzurlu, mutlu ve istediği şekilde eğlenebilir.
tabii. Yani şimdi işte geçmişte hep görüyoruz yani başa gelen hep kendi cebine indiriyor.
Evet.
Dikkat ediyorsanız yani bende herhangi bir göbek falan görmüyorsunuz. Değil mi?
Yani Yasin Bey, yaşınıza göre kendinizi çok genç tutabilmişsiniz.
Yani ben aldığım teşekkür ederim yani iltifat ediyorsunuz, sağ olun. Dediğim gibi yani ben bana gelen paraları tamamen halkım için harcadım yani. Buradaki belediye için harcadım yani. Yani bir kuruş cebimde varsa ki yok yani bir anahtar var yani. O da işte bizim işte ufak tefek eskilik bir araba kullanıyoruz sağdan sola gitmek için.
Evet.
O var yani.
Eminim öyledir. Ufak tefek.
Evet. Yani demin de değindiğim gibi işte burada da antrenman sahasımız, işte ufak stat gibi yaptık.
Galiba bunlar çocuklarımız burada.
Evet.
Şu anda da zaten antrenmanlarını sürdürüyorlar.
Evet işte bu yeşil beyazlar bizim.
Geleceğinin Galatasaray'ını mı görüyorum ben burada?
Evet, bu Galatasaray genç takımına karşı oynuyorlar bugün. Hatta birazdan Fatih Hoca'yla randevumuz da vardı. O da işte demişti yani sizin orada dedi birkaç genç herhalde artık Türkiye'ye kadar gitmiş namları. Bir iki tane sağlam oyuncularımız var yani. Onunla görüşeceğim. O yüzden yavaş yavaş sizden izin istesem çok güzel olur.
Tabii ki Yasin Bey, ben çok teşekkür ederim güzel röportaj için.
Rica ederim. Hediye Hanım.
Çok sağ olun. Gerçekten çok büyük başarı bu. Elde etmişsiniz.
Yani bizlere zaman ayırdığınız için asıl biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Dediğim gibi benim Fatih Hoca ile bir görüşmem var. İnşallah yani böyle geldiğiniz zaman kapımızı çalın, biz size gereken misafirperverliği
İnşallah tabii ki buradan da bütün seyircilerimizi Stadt Allendorf'a bekliyoruz. Yasin Bey'den de desteklerinizi esirgemeyiniz. Çok sağ olun.
rica ederiz. Hayırlı günler.
Günler. <laughs>